Allah Celle Celaluhu'ya hamd, seçtiği kullara selam. Dinini efendilere, efendi babalara, şeyhlere hasredenlerin halini İsmail abi anlatıyordu. İsmail Ağa'da oturan İsmail abimiz anlatıyordu. Paşmakçı Sanayi Sitesi'nde dükkanı var. Biz dedi ne Ahmet nelerini gördük dedi ya. Ahmet nelerini gördük. Adam diyor bir hale giriyor diyor. Dairesini, malını, mülkünü, arazisini, binasını diyor, bağışlıyor diyor. Hale giriyor ya. Yani o zaman diyor karısını da istese verecek. Hani dinini hasretmiş ya. Aklı gidiyor yerinden. Ondan sonra bütün malını mülkünü vakfediyor. Bir kendine geliyor 3 sene doğru, 4 sene sonra sokakta.